Arkadaşlar hepinize merhabalar. 3-4-5 yayınlarından aldığımız sorularla problem çeşitlerini tekrar etmeye devam ediyoruz. Bugün sıradaki problem çeşitimiz grafik problemleri. Hazırsanız örneklere geçelim. Birinci sorumuzu okuyalım. Aşağıda aynı anda saat 12'de yola çıkacak V1, V2, V3 hareketlilerinin varmak istedikleri noktaya olan uzaklıkları birinci grafikte, saat 13'e kadar yolculuk boyunca gittikleri toplam yol ikinci grafikte gösterilmiştir diyor. Birinci grafiğimiz saat 12'ye aitken ikinci grafiğimiz saat 13'e aittir diyebiliriz. Aynı zamanda birinci grafik benim varmak istediğim noktaya olan uzaklığımsa yolumdur. Yani burada bize x verilmiş, yazalım. İkinci grafiğimde ise saat 12'den 13'e kadar, yani 1 saatte aldığım yol verilmiş. Arkadaşlar birim zamanda alınan yol hızdır mantığıyla ikinci grafiğin hız grafiği olduğunu söyleyebilirim. Bunu tabii ki tanımdan ezbere bir şekilde söylemedik. X eşittir VT denkleminde birim zaman dediğim nedir? 1 saat 1 dakika fark etmez. Ben burada t yerine 1 yazarsam dolayısıyla x eşittir v gelecektir. İşte bu yüzden birim zamanda alınan yol hıza eşittir. Sorumuzun devamında 0 eksi x1, x1 eksi x2, x2 eksi x3, x3 eksi x4'ün mutlak değerleri eşitmiş. Bunu yorumlayalım. Gençler mutlak değer bir sayının sıfır noktasına uzaklığıdır. İşte bu yüzdendir ki biz mutlak 5'e 5 derken mutlak eksi 5'e de 5 deriz. Bunun nedeni nedir? Çünkü 5'in de eksi 5'in de sıfıra olan uzaklıkları aynıdır. Peki iki tane sayının farkı olursa mutlak şekilde ne olur? Örneğin 8 eksi 3 ile 3 eksi 8 ikisi de bize 5'i verir. Aslında bu da bir uzaklıktır. Yani siz burada ne yapıyorsunuz? 8 ile 3 sayısı arasında kaç birimlik bir mesafe var diyorsunuz ve nereden bakarsanız bakın 3'ten 8'e de baksanız 8'den 3'e de baksanız ne geliyor? 5. İşte burada bana diyor ki kardeşim 0 ile x1, x1 ile x2, x2 ile x3, x3, x4 bunların araları hep eşit mesafede, bunu göz önüne alarak soruyu çöz diyor. Ve sorunun devamında V1, V2, V3 hareketlerinin varmak istedikleri noktaya varışları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şıklara göz attığımız zaman V1 ve V2 aynı anda, V3 sonra varır. Kim önce vardı, kim sonra vardı bunu bulacağız. Bunun için de zamanı bulmamız lazım değil mi? Zamanı az olan erken varır mantığı yapacağız yani. O zaman gelin yan tarafa hemen minik bir tablo yapalım. Arkadaşlar ne yapacağımızı gayet iyi anladığımızı düşünüyorum. X eşittir VT denklemimizi kullanacağız. Bize yol verildi, bize hız verildi. Zamanı bulup kıyaslamaları gerçekleştireceğiz. Şimdi gelin yol ve hız bilgilerini tablodan çekelim. Ardışık noktalar arasındaki uzaklıkları bildiğimiz için isterseniz buralara hemen bir değer verelim. Eğer istiyorsanız A diyebilirsiniz, B diyebilirsiniz, fark etmez. Ama bunlar zaten sadeleşecektir. Sizin bulmanız gereken T çünkü yol veya hız değil. Dolayısıyla ben burada AB demek yerine x1 yerine 1, x2 yerine 2, 3 ve 4 şeklinde söylemek istiyorum. Dikkat ederseniz her birinin arası bir birim olmuş oldu. Bu şekilde değerlendirirsem daha rahat edeceğim. Bu durumda V1, V2, V3 hareketlilerimin yollarına bakıyorum. V1 3 birim yol, V2 4 birim yol, V3 yine 3 birim yol. 3, 4, 3 yazalım. Şimdi geldik hızlarına. V1 2, V2 de 2, V3 1. Kilometre bölü saat diyebilirsiniz. Metre bölü dakika diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. 2, 2, birimizi de yazdık. Şimdi sıra x eşittir vt denklemimizi uygulamaya geldi. Yol eşittir hız çarpı zaman. O zaman 3 kilometrelik yol mesela 2 kilometre bölü saatle kaç saatte gidilir diye sorsam cevabımız ne olur? 3 bölü 2, yani burası 1,5 olur. Aynı şekilde 4 eşittir 2 çarpı kaç dersek burası 2 saat olacak. 3 eşittir 1 çarpı kaç dersek de burası 3 olmuş olacak. Zamanları elde ettik. T1'im 1,5, T2'm 2, T3'üm 3. Bu bilgiler ışığında birinci hareketimiz 1,5 saat sonra varırken en erken yani. Üçüncü hareketimiz 3 saat sonra en geç varan arkadaş olacak. Yani bu durumda cevabımız önce V1, sonra V2, en sonda V3 varır olacak. Sevgili arkadaşlar, karşımıza çıkan bir grafiği ne kadar iyi yorumlayabilirsek sorusunu da o kadar basit bir şekilde çözeriz. Tıpkı bu soruda ikinci grafik bize hız grafiği olarak verilmemişti ama biz onun birim zamanda alınan yoldan hız grafiği olduğunu bulmuştuk. Bu yüzden arkadaşlar grafikteki bilgileri motomot yazmak yerine bütün çakralarımızı açıp en verimli bilgileri kaydetmeye çalışalım. Şimdi sıradaki sorumuza geçelim. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Bir ülkede milli gelir MG, nüfus N, ve kişi başına düşen milli gelir KG iken KG eşittir MG bölü N olmaktadır diyor. Yani arkadaşlar milli gelirin tamamını nüfusa böldüğüm zaman kişi başına düşen milli geliri buluyorum buradan. Aşağıdaki çizgi grafiğinde bir ülkenin yıllara göre nüfusları ve kişi başına düşen milli gelirleri gösterilmiştir demiş. İnceleyelim hemen. 2000, 2010, 2020 yıllarına ait nüfusta kişi başına düşen gelir de arkadaşlar bu noktalarla belli edilmiş. Tablodan bilgilerin hepsini şu an elde edip sonuçları bulmadığım için önermeleri de çok kabaca okuyacağım. Mesela birinci önermede 2010 ile 2020 yıllarındaki ülkenin milli gelirini kıyaslıyor. İkinci önermede 2000 ile 2010 yılındaki milli geliri kıyaslıyor. Üçüncüde de 2000 ile 2020. Yani ben buradan şunu anlıyorum. 2000, 2010 ve 2020 yıllarındaki milli geliri bulmam gerekiyor. Verilen eşitlikte milli geliri bulabilmek için içler dışlar çarpımı yaparsak milli gelirin kişi başına düşen gelirle nüfusun çarpımı olduğunu anlayabiliriz. Şimdi ben yine tablo çizerek bu 3 yıla ait olan bilgileri daha düzenli bir şekilde yazmak istiyorum. Öncelikle mavi grafiğin nüfusa ait olduğunu görüyor ve 2000 yılında 10 milyon, 2010 yılında 15 milyon ve 2020 yılında 16 milyon olduğunu görüyorum. Ben bunları tabloma yazarken arkadaşlar bunları milyonla yani 10 üzeri 6 ile çarpmayacağım. Bize direkt olarak sonuç sorulsaydı milli gelirin değeri şu kadardır şeklinde söylenseydi 10 üzeri 6'yı yazmak zorundaydık. Ama şu an kıyaslama yapacağımız için kaç katına çıkmıştır, ne kadar artmıştır, azalmıştır İster yazalım ister yazmayalım hiçbir şey değişmeyecek. Pembe grafiğe baktığımda ise kişi başına düşen milli geliri göreceğim. O da 2000 yılında 7000, 2010 yılında 5000 ve son olarak 2020 yılında 10.000 olarak verilmiş. Bunları da tabloya yazalım. Şimdi arkadaşlar verilen eşitlikten KG ile N'yi çarparak MG'ye gidiyorum. Yani bu iki sütunu birbiriyle çarparak 3. sütuna yazacağım. Artık kıyaslamalara gidebilirim. Birincide ülkenin milli geliri 2010 yılından 2020 yılına kadar iki katından fazlasına çıkmıştır diyor. 2010 ile 2020'yi kıyasladığımda evet gerçekten de iki katından fazlasına çıktığını görüyorum. 75'in iki katı 150, 160 olmuş bu. Birincisi doğrudur diyorum. İkinci önermede ülkenin milli geliri 2000 yılından 2010 yılına gelindiğinde azalmıştır demiş. 2000 yılıyla 2010 yılını kıyasladığımda artışı gördüğüm için ikinci önermeye yanlıştır diyorum. Son olarak üçüncüde ülkenin milli geliri 2000 yılından 2020 yılına kadar 3 katından fazlasına çıkmıştır diyor. 2000 ile 2020 yıllarını kıyasladığımda ise 3 katından fazla değildir arkadaşlar. Zaten 70'in 3 katı 210, Bu ne? 160. Dolayısıyla 3 de yanlış oldu. Cevabımız Adana'dır. Arkadaşlar bu sorudan ne öğrendik? Öncelikle hatırlıyorsanız uzun soru aslında zor soru demek değildi. Yine hatırlıyorsanız sorunun başında verilen tanım, örnek, formül bunlardan korkmuyorduk. Bunlar aksine bize aslında çizeceğimiz rotayı belirliyordu. Bize sadece formülü, tanımı, özelliği uygulamak kalıyordu. O kadar. Peki bir de bu soruyla ilgili şunu ekleyelim mi? Şimdi matematikte yeni nesil soru tipi yazmanın bir başka yolu da problemlerin içine doğru yanlış önermelerini sokmaktır arkadaşlar. İşte önermeli sorularla karşılaştığımızda da önermeleri kabaca okuyup ne istediğini anlayıp daha sonra sorunun başına gidip anlamlı bilgileri oluşturup ondan sonra önermelere geri dönüp gerçek irdeleme işlemini gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi sıradaki sorumuza gidelim. Son sorumuz da şu şekilde. Aşağıdaki grafikte Borsa İstanbul'un bir haftalık iş günü süresince düşüş yükseliş oranları ile ilgili bilgiler vardır. A ve C oranları hafta başına göre olan yüzdelik değişimi, B, D, E oranları bir önceki güne göre olan yüzdelik değişimi ifade etmektedir demiş. Şu ikisinin farkının tekrardan dikkatimizi çekmesi için altını çizdik ve grafiğimize baktığımızda hangi grafikmiş bu? Yüzdelik değişim. Görüyorsunuz burası tam sıfır noktası. Sıfır noktasının üstünde bulunanlar A, C ve D yani pozitif bir değişim göstermişler. Yani artmışlar diyebiliriz. B ve E de sıfırın altına düştüğü için onları da azalma gibi görmemiz gerekiyor. Sorumuzun devamında buna göre aşağıdaki grafiklerden hangisi 5 günlük borsa trendini ifade edebilir diyor. Öncelikle bizim bu grafikten elde edebileceğimiz maksimum bilgiyi elde edip yorumu yapıp ondan sonra o yorumların grafiği nasıl olurdu diye düşündükten sonra şıkları değerlendirmemiz lazım. Onun için yine önce bir tablo yapalım. A, C ve D sırasıyla %10, %5 ve %20 artacak. B ve E ise azalacak. Fakat B'nin %10 azaldığını görürken E'nin ne kadar azaldığını görmemekle birlikte %10'dan daha fazla bir şekilde azalmıştır diyebiliyorum. O yüzden E'yi hesap ederken eksi %10'u hesaplar, onun üstünde bir değer olacağını kabaca söyleyebiliriz. Şimdi gençler takdir edersiniz ki benim bir yerden başlayabilmem için başlangıç noktamı bir şey söylemem lazım. Tabii ki bu aynı zamanda bir yüzde problemi de olduğu için başlangıca 100 dersek daha rahat ederiz. Bu yüzdelikleri almadan önce dikkatimi çekmesi için altını çizdiğim yerler vardı. Bir oraya göz atıyorum. Diyordu ki A ve C oranları hafta başına göre olan yüzdelik değişimi. Hafta başına yani başlangıca ben ne demiştim? 100.
A ve C bunlara göre bir yüzdelik değişim sergileyecekse o halde A 100'ün %10'u kadar, yani 10 artar. Dolayısıyla 110 olur diyebilirim. Ne yaptık? Hafta başına göre A'yı %10 arttırdık. Aynısını unutmayın ki C'ye de yapacaktık. Yani hafta başına göre %5'lik bir artışı nasıl sağlarız? 5 arttırarak, yani C'ye 105 diyerek. Şimdi sırada BDE oranları var. Onlar neyi ifade ediyorlardı? Bir önceki güne göre olan yüzdelik değişimi, yani B'nin %10 azalması neye göre bir azalma? A'yı %10 azaltacağız ki B'yi bulalım. 110'un %10'u nedir? 110 çarpı 10 bölü 100 yaptık. Sadeleştirmelerimizi yaptık. 11 olduğunu bulduk. 110'u 11 azaltıyorum. Yani 99. D'ye geldik. D'de %20'lik bir artış söz konusu. Neye göre? C'ye göre. C ne? 105. %20 artması ne demek? 1 bölü 5'i kadar artması. 105'i de 5 ile gönder şöyle. 21. Demek ki ben C'yi 21 arttırarak D'yi bulacağım. Yani D'miz 126. Son olarak E'yi de bulalım. 126'nın %10 eksiği kadar değil mi E? Yani bir önceki güne göre %10 azaldı. 126'nın %10'u zaten arkadaşlar. Kolaylıkla söyleyeceğimiz gibi 1 virgül attık, 12,6. Demek ki biz E'yi 126'dan 12,6 çıkararak 113,4 olarak buluruz. Fakat biz E'ye farkındaysanız tam olarak eksi 10 demiş miydik burada? Dememiştik değil mi? Eksi 10 bunun en çok azaltılmış hali olabilir. Yani eksi 10'dan daha yüksek olacağını söylemiştik. O zaman kabaca bulduğumuz bu değerin de bulduğumuzdan biraz daha yüksek çıkacağını söyleyebiliriz. Şu an ben tüm bulduğum verilere baktığım zaman dikkatimi çeken şey şu oldu. Her biri 100'ün üstündeyken, yani başlangıç değerinin üzerindeyken, neden? Çünkü ben başlangıcı 100 dedim. Bir tek B başlangıç değerinin altında kalıyor. İşte o yüzden ben borsa trendini bulurken şıklarda sadece B'nin başlangıç düzeyinin altında kaldığı bir şık arayacağım arkadaşlar. Mesela A şıkkına baktığımda şu çizginin başlangıç çizgisi olduğunu zaten görebiliyoruz. A şıkkında iki tane normalin altında kalan nokta olduğu için bunu almam. Ben neyi arıyorum? Sadece ikinci noktamın normalin altında kaldığını, yani benim için sadece E şıkkı uygun arkadaşlar. Dikkat edin. Şimdi bizim okeylediğimiz E şıkkına baktığınız zaman hafta başı 100. A yükseldi, 110 oldu. Doğru. Düşüşe geçti. 110'dan 99'a gittik. Sonra çıkıyoruz. Nereye? 105'e çıktık. Bir daha çıkıyoruz. 105'ten 126'ya çıktık. D ile 126'dan 113'e bir düşüşümüz olsa dahi bu bizi hafta başının altına değil üstüne geçecek şekilde grafiğimizi tamamlatmış oldu arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği. Arkadaşlar zaten grafik problemlerinin, grafiklerin aslında birçok problem çeşidi içerisine girdiğini biliyordum. Ama burada da bu soruda da grafik probleminin içerisine yüzde bilgisi girdi. Biz de hem grafik problem bilgimizi kullandık, hem yüzde bilgimizi kullandık, hem de kullandığımız bilgilerden yeni bir grafik nasıl elde edilir onu da görmüş olduk bu soruda arkadaşlar. Güzel bir soruyla kapanışımızı yapmış olduk. Evet sevgili arkadaşlar, bugün de birlikte grafik problemlerini 3 soruyla tekrar etmiş olduk. Son problem çeşitimiz olan emek problemlerinde görüşünceye kadar keyifli çalışmalar diliyorum hepinize.